Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl oda yapılır onu göstereceğim. Ee, şimdi ilk başta e, mavi bir P N G alıyorsunuz. Yani şuradan bakın, kapak fotoğrafından o yerden şu mavi emojiyi alıyorsunuz. Çok basit. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoyu like atmayı unutmayın. Buradan mesela şey yapıyorsunuz. E, klavye alıyorsunuz. Şurada kendi odanızı tasarlıyorsunuz. Kendi karakterinizi. Mesela burada benim şeylerim var. Kullandığım şeyler falan. Buraya mesela kupa yerleştirin. Mesela ben en baştan göstereyim size. Masayı bulun arkadaşlar. Masa. Masayı buldunuz mu? Tıklayın. Buradan şöyle bir masa yapın. Sonra medyaya gelin yine. Sonra monitörlerden şu şekilde bir şey yapın. Şöyle. Sonra buradan vücutlara gelin. Vücutlar nerede lan? Ha, burada. Heh, buradan vücutlardan şöyle bir yapın. Sonra arkadaşlar buraya gelip burada klavyeyi bulun arkadaşlar. Klavyeyi bul-, bulduğunuzda şöyle tıklayın. Şöyle biraz küçültün ve koyun. Koyduktan sonra yanına mouse ekleyin arkadaşlar. Tabii o size kalmış. Ben mouse falan ekliyorum yani. Mouse'unuzu ekliyorsunuz, kendi mouse'unuzu. Ben kendi mouse'umu ekliyorum. Şöyle ekleyelim. Sonra mesela burada kafa kaldı. Kafayı şöyle yapacağınız. Bir dakika. Ha, kafa böyle. Şu şekilde. Mesela e, burada ne var? Nerede kafalar? Heh. Buradan geldiğinizde nerede ya? Heh. Bunu kaf şu şekilde ekliyorsunuz. Kendi karakterinizi tasarlayacaksınız. Ben pek kullanmıyorum artık, biliyorsunuz ki. Pekteki odaları kullanmıyorum. Eskiden ben buradaki odayı kullanıyordum. Artık hiç oradaki odayı falan kullanmıyorum. Arkadaşlar sonra şey yapıyorsunuz. Ee, sonra saç ekliyorsunuz bu karakterinize. Ben kendi saçımı ekliyorum. Siz, siz kendi saçınızı ekleyebilirsiniz. Yani karakterde zaten önemli olan saç. Diğerleri basit. Kel kafa ekliyorsunuz sadece.
Evet arkadaşlar, mesela ben böyle yaptım. Dekorlara gelin mesela. Ee, dekorlara geldiğinizde e, dekorlara gelin. Nerede dekorlar? Heh, buldum. Dekorlarda şuraya gelin. Şu şekilde ekleyin. Sonra yine dekorlara gelin. Nerede dekorlar? Heh. Kupa ekleyin. Ama Hulk ekledim ya. Neyse boş ver. Hulk'u da ekleyelim. Ne yapabiliriz artık yani. Başka çare yok. Neyse boş ver. Burada da dekorlar var. Kupa ekleyin mesela burada. Ben kupa eklemiştim. Hulk'a eklememiştim ama yanlışlıkla Hulk'a bastı. Ondan da bir şey olmaz. Ben bunu ekledim. Şu şekilde şuraya koydum. Sonra ben şey ekledim. G T A beş posteri ekledim. G T A beş posterini de dekorlardan eklemiştim. Yine abone ol ekledim. Sil bunu ya. Hulk'u da silebilirim aslında. Dursun ya. Güzel duruyor. Hmm. Sonra ne yapacağız? Yine dekorlara gelin arkadaşlar. Yine dekorlara gelin. G T A beş posteri de burada. Şuraya koyuyorsunuz. Mesela böyle benimki. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalım, kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.